Her geçen yılla birlikte mutsuzluk oranları artıyor. Yolda karşılaştığımız biriyle selamlaşmalarımızın ardından ilk gelen dertlerimizi sıralamak oluyor. Çoğumuz hayatla ilgili diğer kaygılarına odaklanmaktan mutlu olup olmadığını düşünmeye vakit bile ayıramıyor ve buna kafa yormak bir lüks haline geliyor. Büyük patlama, kıtaların oluşumu ve ilk insanlığın ortaya çıkmasından beri insan devamlı bir devinim halinde. Ama hala en temel insanlık vasıfları karşısında kayıtsız ve hatta bunlardan utanıyor. Bu da insanın aklına tek bir soru getiriyor. Gerçekten gelişiyor muyuz? Alo Emre, ne haber? Evet, bayağı oldu görüşmeyeli değil mi? Hı hı. Olsun, iş güç <laughs> koşturmaca gidiyor yani öyle. Sen ne yapıyorsun? Ha, kordonda hem de. Evet ama sen diyordun zaten işleri büyüteceğim falan filan bir şeyler. Hayırlı olsun, sevindim sen de. Hı hı. Bizden de böyle yani <laughs> yok bir koşturmaca. Evet ya. <laughs> Son buluşmamız bayağı güzeldi evet. Ben de özledim yani. Ha, tabii tabii söyle söyle dinliyorum. Hı hı. Evlendi. Düğün mü? Ha, tabii. Tanıdık mı? İş yerinden mi? Hı hı. İş yerinden tabii. Evet, ilk görüşte. <laughs> Hemen bitirelim dediniz. Hı hı. Tamam. Aa, hayırlı olsun. <laughs> Ne diyeyim yani. Evet, sevindim. Sevindim. Hayırlı olsun. Güzel. Beni çağırmak için. Hı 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 hı. Yani bilmem ki yoğun program aslında ama yani gelmeye çalışırız tabii. Evet. Hayırlı olsun. Mutluluklar dilerim. Hı hı. Teşekkür ederim haber verdiğin için. Sağ ol. Görüşürüz. Evet, bay bay. Bay bay. Abi geçen gün bu çocuk bana yazıyordu ya. Bana yazıyordu yani. Nereden buluyorlar da evleniyorlar iki günde anlamış değilim.
Hayatım, raporları bıraktım masanın üstüne, biz kahveye çıkıyoruz.
Ha, tamam canım, tamam tamam.
Bu arada müdür Muhsin Bey seni çağırdı odasına.
Muhsin Bey mi? Neden ki?
Bilmiyorum yani, gelsin dedi.
Allah Allah. Tamam. Tamam, ben bakıyorum birazdan, görüşürüz. Bay bay. Sevimsiz.
Son zamanlardaki performansından hiç memnun değilim. Rakamların hedeflerden çok uzak. Böyle devam ederse senle yollarımızı ayırabiliriz.
Ama efendim.
I fell into The ocean, you became my wife. Risked it all against the sea to have a better life. Marie, you are the wild blue sky
Sende de mi durumlar aynı? Valla piyasalar kötü şu aralar, yapacak bir şey yok yani. Hı hı. Sende çocuklar da var tabii. Kaça geçtiler şimdi? İlkokul. Oo, ne diyorsun, o kadar artmış mı fiyatlar? Hı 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 hı. Ya zor iş bizde o da yoktu yani, ne yapalım? Şükür diyeceğiz halimize. Hı hı. Yapacak bir şey yok yani şu sıralar. Hı hı. Yani ya ben de şey için aramıştım işte. Yani aklında olsun diye, yani sağdan soldan duyarsan falan. Hı hı. Evet. Ben de bir şeyler arıyorum yani öyle. Yani. Hı hı. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi bir felaket gelse ya da mesela kıyamet başlasa ve ölümlülüğünü hatırlatsa bir dakika bile dayanmazdı. Ama insan sonsuzmuşçasına gerçeklere muhtaçtı. Çünkü mantık devinim demekti. A noktasından B noktasına götürmediği sürece kimsenin zamanla işi olmazdı. Çok mu düşündüm bu sözü bulmak için? Sen konuştun mu? Konuştuğumu nereden çıkardın ki? Belki sadece sen duyuyorsundur beni. Yani ailemizde hiç deli kaydı yok. Ben de deli olduğumu sanmıyorum. Yani travma falan olmadı. <laughs> Ben şu hep mutlu büyüyen çocuklardan diyebilirim yani. Yani bu şartlar altında bu saatte normalde bir limonla konuşamıyor olmam lazım. O zaman şartların çok da normal olmadığını fark etmişsindir. Biraz öyle gibi. Neden geldiğimi biliyor musun? Bilmem ki. İhtiyacın mı var bana? Yoksa niye ayağıma kadar gelesin ki? Belki senin bana ihtiyacın vardır ya da birbirimize ihtiyacımız vardır da ilk ben fark etmişimdir. Yani olabilir, olabilir. Çok şaşırmış durmuyorsun beni gördüğüne. Belki şaşırmamışımdır. Biraz tuhaf olurdu. Evet, tuhaf olurdu. Tıpkı bugün iş yerinde durup dururken iş yerinde atılacağım dedikoduların çıkması ve maaşımın birdenbire düşmesi gibi. Ya da ne bileyim, geçenlerde flörtleştiğim adamın bugün evlenmesi gibi. Ya da yolda yürürken bir adamın öylesine bir anda çukura düşüp ölmesi gibi. Aslında biliyor musun, hayat bayağı tuhaf bir yer yani. Yani seninle konuşmuşum, konuşmak istemişim ya da hiç konuşmamışım. Yani bence çok önemli değil.
Bu görüşmeyi böyle hayal etmemiştim.
Öyle mi? Nasıl hayal etmiştin? Demek bayağıdır planlıyordun benimle görüşmeyi.
Yani belki seni ilk gördüğümden beri.
Öyle mi? Etkilendin mi benden?
Etkilenmek denemez tam olarak. Belki kendimden bir şeyler buldum sende. Belki de sendim. Belki sıradanlığından etkilendim. Yani kimse olmayışından.
Böyle olmadı ama değil mi?
Hayır, başka bir şey için buradayım.
Seni dinliyorum.
Bu yaşadığın dünya. Sen de ters gitmekte olan bir şeyler olduğunu fark etmişsindir.
Ne gibi terslikler?
Olmaması gereken şeyler. Yani seni düşündüren şeyler.
Ben hiç düşünmem ki.
Aptal birine benzemiyorsun.
Yani bazen zeki insanlar düşünmezler. Yani düşünmeye gerek görmezler yani.
Neden?
Çünkü her zaman düşünecek daha önemli şeyleri vardır. Bu yüzden genelde hiçbir şey düşünmek için vakitleri yoktur.
Gülünç bir düşünce. O zaman aptal insanlarla hiçbir farkları kalmaz ki. Belki haklısındır. Hiç Cassandra'yı duymuş muydun? Yani tanıdık geldi ama tam hatırlayamadım. Tanrı Apollon'dan kahinlik yeteneğini alır ama kendini ona vermek yerine bir rahibe olmayı seçer. Apollon da onu cezalandırır. Cassandra geleceği bilecektir ama kimse ona inanmayacaktır. Oo, kulağa deli edici geliyor. Öyle.
Bana bunları neden anlatıyorsun?
Belki de sende bir şey görmüşümdür.
O çizgi roman kahramanlarından değilim ben. Bir örümcek ısırığıyla hayatımın tamamen değişeceğine inanmayı bırakalı çok oldu.
Belki değişmez ama inanmaktan ne zarar gelir ki?
Tamam, inanalım. Hep birlikte inanalım. Ama inanmak kiramı öder mi? Ya da ne bileyim ihtiyaçlarımı karşılar mı? Ya da inanmakla evlenebilir miyim? Yani inanmak güzel bir şey tabii sonuçta ama yani hayat işte böyle yürümüyor. Yani hayat sana limon verdiğinde sen limon da yaparsın. Oturup karşına konuşmazsın. Anlatabildim mi? Şimdi izin verirsen orada dur. Sesini bile çıkarma. Çünkü iş ilanlarına bakacağım. Çünkü gerçek dünyada yaşıyoruz. Ve benim iş bulmam lazım. Tamam mı? Ne oldu ya az önce?
Her akşam bu kadar içer misin?
Yani ara sıra.
Umarım gece yarısı dolabı da karıştırmıyorsundur.
Canım isterse karıştırırım. Sana ne ya? Bak ben eve geldiğimde şu 2 dakika ayaklarımı uzatıp pijamamı giyip şu saçma şeyleri izlemek için bekliyorum ya, bekliyorum. 2 dakika kafa dinleyeyim diye. Rahat bırak beni ya. Allah Allah.
Güzel bir hayal. Eminim işten sıkıldığında da kendini bu anlarla teselli ediyorsundur.
Hı. Nesi varmış?
Eskiden de en büyük hayalin, en büyük beklentin bu muydu peki? Küçükken de sevmediğin bir işte çalışıp hiçbir şey yapmayarak dinlenmenin hayalini mi kurardın?
Bak ne yapmaya çalıştığını anladım, tamam mı? Ama ben memnunum işimden, tamam mı? Memnunum işimden. Gelip beni orada burada rahatsız etme ya. Rahatsız etme. Git. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya?
Hayatım. Muhsin Bey dün yaptığım raporları beğenmemiş. Bir şey mi eksikmiş neymiş, yarına kadar tekrar yapıversin dedi.
Commencing countdown, engines on.
Tam olarak neresini beğenmemiş Muhsin Bey?
Check ignition and may God's love be with you.
Bir yeri mi eksikmiş neymiş?
Ne zaman kadar istiyor demişti.
Ay yarın dedik ki canım senin de kafa gitti iyice yani.
This is ground control to Major.
Bırakıyorum işi, söyle Muhsin Bey kendine başka bir asistan bulsun. Hayır, hayır ben seni söylemeni istiyorum. Hayır iyiyim gayet de. Evet, kendi söylemek istediği her şeyi sana söyletiyor bana. Ben de sana senin söylemeni istiyorum. Yeter artık ya. Bıktım, bıktım. Bırakıyorum.
Now it's time to leave the capsule if you dare. This is Major Tom.
Yolda gelirken binalara baktım. Eskiden o koca gövdeleriyle o kadar ihtişamlı, o kadar göz alıcı gelirlerdi ki. Kendimi o binaların en üstünde binlerce insanı yönetirken hayal ederdim. Şimdi sadece komik geliyorlar. Sanki asıl önemli olan şeylerin ucuz taklitleri gibiler. İnsanın büyük şeylere karşı bir zaafı var galiba. Oysa insanı gerçekten mutlu eden belki sadece küçük şeylerdir.
Bir gün farkına varacağını biliyordum.
Keşke daha önce rastlasaydım sana.
Bazen bazı şeyler tam olması gerektiği anda olmalılardır.
Belki de haklısın.
Maybe I'd be better off in Berlin, or as an artist muse in London, drifting from hand to hand.
Peki şimdi ne yapacağım? Artık buna sen karar vereceksin. <laughs> Dediğin ne kadar zor olduğunu bilsen. Artık kararlarımı kendim vereceğim.
Nietzsche aslında bu kitapta zayıfların lehine işleyen kontrol mekanizmasını ele alıyor ve güç istencinden kastettiği de zaten en başından beri zayıfların lehine işleyen ve güçlülerin sadece tahassüp altına almaya yarayan bu bağnazlık. Ve adam kalabalıklar içerisinde tenha bir sokak gibiydi. Yalnızlığının her bir zerresinde yabancılığını daha da hissediyordu ve iliklerinden gelen bu... Sence şurada biraz daha magenta kullanayım mı yoksa yeterli mi?
And he gets in and lets it and hand me down, and he told me a story about every town, and he got to be the same as me. And if you like him, just give him some money. Ha! Now come on, like him, he's very funny. Hey, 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 hey! A gypsy from the coast.
Burada aslında Tarkovski ödipal korkularına değiniyor ve iğdiş edilme kaygısını anlatıyor.
A gypsy from the coast.
Ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Dediklerim beni kendime getirdi. Artık tamamıyla zevklerim üzerine yaşayacağım ve hiçbir şey yapmayacağım. Aptal! Sana öyle mi dedim ben? Ne dedin?
Ben biri ol demiştim.
Nasıl olacak ki o?
İşçi sınıfı her zaman güzel ve güvenli bir geleceğin hayalini kurar. Bu onun ağrı kesicisidir. Şimdi iş derdin yok, kafan rahat. Ağrı kesicini de almışsın. Ama bu ağrıyı tamamıyla ortadan kaldırmak mı demektir? Yoksa sadece acıyı bir süreliğine daha mı uyuşturur? İstediğin acıyı geçirmek mi yoksa sonsuz bir uyuşukluk hali mi?
Ne fark eder ki?
Ben uyuşturmaktan bahsetmiyorum. Tamamıyla geçirmekten, tamamıyla varoluşunu gerçekleştirmekten bahsediyorum. Anlık bir ezyen ya da tükenmişlik sendromu değil. Kendini keşfetmek, birisi olmak, buna cesaret etmek.
Tamam. Peki bunu nasıl yapacağız?
Tüm diğer roman kahramanları gibi. Bir yolculuğa çıkacağız.
And all the times that he tried to lie.